Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Son önemli gelişmeler var. F E D tarafından açıklamalar ve kripto piyasasındaki hareketlilik dikkat çekiyor. Bunların detaylarını sizlerle birlikte incelemeye çalışacağız. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak bizlere destek olmanız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce herkesin aboneliklerini ve desteklerini bekliyorum. Luna Classic fiyatları an itibariyle üç sıfır bir bandına düşmüş durumda. Bu gerileme tabii ki ister istemez akıllarda soru işaretleri bırakıyor. Çünkü dün gün içerisinde üç sıfır on ikilerin üstüne çıktığını biliyoruz. üç sıfır birin üzerinde tutunması yine bizler için önemli. Bu üç sıfır on iki ve on üç bandının yine bizler için kritik noktalar oluşturduğunu söyleyelim. E, bu noktalar içerisinde tabii ki bizleri etkileyecek Do Kwon faktörü var. Bu zaten ana faktörlerden bir tanesi. Do Kwon ve Terraform Labs'in U S T Classic tarafındaki hamleleri önemli olacak. Ve bunun yanı sıra yine her videoda dediğimiz S E C, A B D ve F E D taraflı gelecek açıklamaların yine takip edilmesi ve bizlere etki edilmesi bekleniliyor. U S T Classic fiyatlarına baktığımızda ise arkadaşlar benzer bir şekilde burada da fiyatların yükseldikten sonra düşüşünü görüyoruz. E, bu düşüş biraz da Bitcoin kaynaklı. Bitcoin taraflı hareketlilikler özellikle altmış beş bin ulaşma ardından gerileme iddiaları, gerileme hareketleri de tabii ki e, altcoin'leri Luna Classic ve Luna'yı da bu şekilde etkilediğini söyleyebiliriz. Hızlı bir şekilde gelişmelere baktığımızda arkadaşlar dün gün içerisindeki gerçekleşen e, yükselişler hem U S T Classic'te hem de Luna'da gördüğünüz üzere hacim ve yükseliş trendi. U S T Classic'te de yüzde yirmiye yakın seviyelerdeki yükselişler heyecan yaratmıştı. Genel kripto tarafındaki gelişmeleri sizlere aktaracak olursak BlackRock ve Fidelity artık spot Bitcoin E T F'leri için yirmi yedi milyar dolar değerinde toplam dört yüz yirmi yedi bin Bitcoin'e sahip olduğunu söyleyelim. Bu E T F'lerden MicroStrategy'den iki yüz on iki binden fazla Bitcoin tuttuğunu da ekstra olarak belirtelim arkadaşlar. Bitcoin E T F'leri için önemli yatırımlar yapıldı. Kripto piyasasında da etkisinin büyük olması beklenildiğini söyleyelim. Bitcoin fiyatı altmış üç bin yedi yüz elli bin dolar seviyesinde ilerlerken kripto paralar için de önemli açıklamalar var. Kripto piyasasında neler oluyor? Son yirmi dört saatteki gelişmelere baktığımızda Nijerya ve Binance ekibindeki yönelik kriz sürerken yine, e, Block şirketinde dikkat çeken adımlar, e, Galaxy Invesco Ethereum E T F başvurusu gibi yine kriptoda dikkat çeken gelişmeler yapıldı. Ancak bugün için bizler için bir nebze daha önemli tarafı A B D, F E D yedi Mayıs açıklamaları ve kripto paralar. F E D Kashkari'nin iki bin yirmi üçün ikinci yarısında görülen enflasyon ilerleme durmuş görünüyor. Asıl soru dezenflasyonun hala devam edip etmediğini ya da sadece daha uzun sürüp sürmediği olarak enflasyon önündeki açıklamaları yapmış durumda. E, nötr faiz oranı tahmini mevzuat şekilde yüzde ikiden iki buçuğa yükselttiğini de açıklamış durumda. Yine F E D açıklamaların bizler için önemli olacağını belirtelim arkadaşlar. F E D faiz indirimi ilerleyen aylarda zamanlarda yapılması takdirinde de yine bizlere pozitif şekilde etki edeceğini sakın ha unutmayalım ve bu yüzden de A B D S E C ve Fed tarafındaki gelişmeleri takip ederek yatırım planlamalarınızı yapmanızı tekrar ve şiddetle öneririm arkadaşlar. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri ve önemli haberler oldukça da sizlere sunacağız, aktaracağız. Kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.